Dönecek bugün ve yarın.
Dönecek bugün veya yarın. Tıkandın kaldın yarım bulamaz yardım. Yaramaz alacağın yardım. En azından şu an rahatım sandın. Hep yanında olacak sandın yandın. Gel yanıma dönelim eski halimize. Hatta daha da iyisine. Gerek yok denemeye yenisine. Veyahut da dene düş yere. Hayatın sillesini simüle edişinde tokadı yedim yine yüzüme. Bul birini dişine göre. Dışarıda var el sürüyle. Bakma gözlerime hüzünle. Umut kalmadı içimde. Yansıtmaya çalışıyorum sözümle. Ama sen dinliyorsun beni götünle. Beklemiyorum artık değil umurumda. Değmez çabalama uğraşma ver ara. İsterse sürsün sonsuza yok başka nara. Ara ara düş ara. Kana kana doldu yara. Ne yapsan yaranamazsın. Kendi yalanlarına kalsın. Dargın gamım sarsın. Bırak yanan yansın.
Kontrol manyağı arsız, işime karışamazsın. Kalemime dokunamazsın. Zirveye yanaşamazsın. Yanıma ulaşamazsın.